Saadet Partisi olarak yapmış olduğumuz bütün beyanlarda ülkemizin en önemli sorununun kutuplaşma olduğunu ifade ettik. Bugün iktidar partisi bir beka probleminden söz ediyor. Eğer bir beka problemi varsa ki vardır, o zaman bizim bu beka problemi karşısında yapmamız gereken ilk şey ülkedeki birlikteliği, beraberliği, kardeşliği, kucaklaşmayı tesis etmektir. Ben bu manada Sayın Kılıçdaroğlu'nun helalleşme beyanını kıymetli buluyorum. Çünkü bu helalleşme beyanı aslında kutuplaştırıcı siyasete açık etmiştir. AK Parti iktidarı geleceğini siyasal beklenti olarak kavgaya, çatışmaya, kutuplaşmaya has kıldığından dolayı, buradan bir beklenti arzuladığından dolayı ben bu helalleşmenin bu siyasete açık ettiği kanaatindeyim. Bugün toplumumuzda hangi inanç, mezhep, meşrep, renk, ırk grubuna ait olursak olalım, partimiz ne olursa olsun, yaşam tarzımız ne olursa olsun biz hep birlikte Türkiye'yiz. Suriye gözümüzün önünde. Buradaki insanların aralarına ilk önce fitne tohumları ekildi. Oradaki insanlar kendilerinden olmayanları hain olarak tanımlamaya başladılar. Arkasından bir kıvılcım çakıldı ve kardeş kardeşi öldürmeye başladı. Ölen de Müslüman oldu, öldüren de Müslüman oldu ama silahlar yabancı. Şimdi etrafımızda bu tabloları gördükten sonra ülkemizin en büyük ihtiyacının kucaklaşma ve birliktelik olduğunu her zaman için ifade ettik. Geçmişte ne yaşanmışsa yaşanmış, artık geride kalmıştır. Bundan sonraki süreçte önümüze bakmamız icap eder. Sayın Bahçeli'nin de konuşmasını üzüntüyle dinledik. Biz hesaplaşmadan helalleşmeyeceğiz gibi bir açıklama yaptı. Biz bu kavga dilinin, nefret dilinin, kin dilinin Türkiye'ye yarar sağlamadığı kanaatindeyiz. Bundan dolayı ülkemizin öncelikli ihtiyacının hesaplaşma değil helalleşme, kutuplaşma değil kucaklaşma, ötekileştirme değil birleştirme olduğuna inanıyoruz. Bu bizi kalkındıracak. Bu bizi ileriye doğru götürecek.